Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun otuz birinci haftasında Galatasaray ile Fatih Karagümrük karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı e, PES iki bin on üçte yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bir iki üç saat önce Trabzonspor Beşiktaş yapmıştık ve şimdi de saat on beş yani üç itibariyle Galatasaray Karagümrük yapıyoruz. E, büyük ihtimal akşama da Kayserispor Fenerbahçe e, maçının simülasyonuyla karşınızda olacağız. E, E, şu anda simülasyon tablosunda Beşiktaş on sekiz puanla lider. İkinci sırada e, e, dokuz puanla, büyük ihtimalle dokuz puan mı yok, yedi puanla ikinci Galatasaray ve altı puanla üçüncü Fenerbahçe ve altı puanla e, dördüncü sırada Trabzonspor yer alıyor. Bakalım Galatasaray artık kazanabilecek mi? Çünkü e, kazanabilecek mi? E, simülasyonda Beşiktaş'a iki sıfır, Konyaspor'a bir sıfır falan mağlup olmuştu. Bakalım ne olacak simülasyonda. O zaman artık biz de diyoruz ki videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın diyoruz. Ve o zaman artık biz de videomuza geçiyoruz. Gedson Fernandes. Transferler geçen sezonun güncel değil transferler ama bence çok güzel bir yama. Şimdi Enzo Roco. Rocco Fernandes de top. Gedson Fernandes. Taylan'a şimdi. Taylan Antalyalı'ya. Taylan. Taylan Galatasaray geliyor. Taylan Feghouli'ye doğru. Feghouli koştu. Balkovic. Şimdi Gedson Fernandes'e. Gedson Fernandes. Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed. Kaleci Aykut. Aykut Özer. Gaston Campi'ye. Gaston Campi. Taç Galatasaray'ın. Gedson şimdi Feghouli'ye. Sofyan Feghouli. Feghouli. Taylan'a Taylan. Taylan Antalyalı. Taylan çeviremedi. Gaston Campi. Şimdi Andrea Bertolacci. Bertolacci Yedlin. Şimdi Kemal Ademi. Ademi ile geliyor Karagümrük. Borini'ye doğru. Borini. Borini şimdi gol pozisyonunda. Borini. Borini vurdu Muslera. Borini vurdu Muslera işte. Fabio Borini. Aldı topu vurdu kaleci Fernando Muslera. Balkovic. Ortayı yaptı, Alessandrao'ya gelmiyor. Biglia, Lucas Biglia, Ryan Donk. Donk'ta kaldı. Donk'la geliyor Galatasaray. Donk. Ryan Donk. Donk'tan Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed şimdi gitti. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed karşı karşıya ve top ağlarda gol.
Mustafa Muhammed. Galatasaray bir sıfır önde. Mustafa Muhammed Ahmet. Mustafa Muhammed'in golü. Galatasaray bir sıfır önde Mustafa Muhammed'le. Galatasaray bir, Fatih Karagümrük sıfır. Gol Mustafa Muhammed. Muhammed'in golüyle Galatasaray bir sıfır önde. Mustafa Muhammed. Şimdi Karagümrük santra yaptı. Jimmy Durmaz. Şimdi Lucas Biglia. Biglia'dan Campi'ye. Gaston Campi. Gaston Campi. Campi'den Rocco'ya. Şimdi Enzo Rocco. Enzo Rocco. Rocco'dan Bertolacci. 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 Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed Biglia. Gedson Fernandes. Fernandes'le top. Gaston Campi'de kaldı top. Şimdi Campi. Gaston Campi. Campi. Campi'den Borini'ye. Fabio, Fabio Borini. Borini ile geliyor Karagümrük. Borini. Borini. Ademi'ye. Kemal Ademi. Ademi ama bayrak havada. Bayrak havada Kemal Ademi için offside. DeAndre Yedlin. Mustafa Muhammed. Biglia. Lucas Biglia. Biglia. Fabio Borini. Borini. Borini'den Jimmy Durmaz'a doğru. Jimmy Durmaz. O da eski takımına karşı oynuyor bugün Jimmy Durmaz. Şimdi Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Fernandes, Campi, Lucas Biglia. Biglia'da top. Biglia. Biglia'dan Jimmy'ye. Jimmy Durmaz. Bakalım eski takımına karşı gol atabilecek mi? Jimmy'den Borini'ye. Fabio Borini. Fabio Borini. Fabio Borini. Fabio Borini. Fabio Borini çevirdi Alessandao. Endao'ya gelmiyor. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Galatasaray bir, Fatih Karagümrük sıfır. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hep birlikte göreceğiz ikinci yarıyı. Ve ikinci kırk beş dakika Fatih Karagümrük'ün vuruşuyla başlıyor. İkinci yarıda Karagümrük'te Kemal Ademi çıkıyor. Sobiye oyunda. Gaston Campi. Campi Sobiek. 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 Fatih Karagümrük hata. Sobiek. DeAndre Yedlin. Yedlin. Yedlin'den Fernandes'e. Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes'ten Muhammed'e. Muhammed. Muhammed gitti. Mustafa Muhammed. Yedlin'e. Yedlin. Yedlin. Orada Onyekuru vardı. Yedlin. Yedlin. Campi'ye. Campi'de top. Campi. Campi Mustafa Muhammed'e. Muhammed. Hedenstad. Hedenstad'dan Bertolacci. Şimdi Bertolacci. Bertolacci Fabio Borini'ye doğru. Fabio Borini.
Fabio Borini. Fabio Borini. Fabio Borini ile geliyor Karagümrük. Borini çevirdi Sobiech'e doğru gelmiyor top. Henry Onyekuru. Taylan Antalyalı. Taylan şimdi Muhammed'e Muhammed. Muhammed gitti. Mustafa Muhammed sıyrıldı. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed karşı karşıya sıyrıldı. Mustafa Muhammed ve gol! Mustafa Muhammed. Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor Mustafa Muhammed'le. Galatasaray iki, Fatih Karagümrük sıfır oluyor durum. Mustafa Muhammed kaleci Aykut'tan sıyrıldı ve boş kaleye ağlara yolladı. İşte Muhammed, Mustafa Muhammed sıyrılıyor. Kale boş ve boş kaleye ağlara yolluyor. Galatasaray iki sıfır önde. Simülasyonlarda kazanamıyordu Galatasaray. Beşiktaş'a iki sıfır ve Konyaspor'a bir sıfır yenilmişti ve Gaziantep simülasyonda gelmemişti ne yazık ki, ondan özür dilerim. Ve şimdi bakalım kazanabilecek mi? Galatasaray on puana mı gidiyor yoksa? Emre Çolak ve Alessandro çıkıyor. Jormin Lens. Lens oyunda Karagümrük'te ve Balkove çıkıyor. Alpes, Alparslan Erdem girdi oyuna. Biglia Sobiech'e doğru. Ryan Donk. Donk Gedson'a. Gedson Fernandes. Zukanovic. Zukanovic. Enzo Roco'ya. Rocco. Enzo Rocco. Lucas Castro. Lucas Castro. Castro'dan Sobiech'e. Sobiech. Sobiech sıyrıldı. Sobiech Muslera. Fernando Muslera. Gole izin vermiyor Muslera. Castro ortayı yaptı Castro. Lens'e doğru Jormin Lens. Lens'e gelmedi. Biglia. Biglia. Emre Çolak. O da eski takımına karşı oynuyor. Emre. Emre Taşdemir. Şimdi Emre Taşdemir'den Feghouli'ye. Sofyan Feghouli. Feghouli ile üçüncü gol için geliyor Galatasaray. Feghouli. Feghouli'den Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed direkt. Direkten döndü. Atak devam ediyor. Arda Turan'la Arda Turan. Arda. Arda. Arda Zukanovic. Maç bitmek üzere. iki dakika ilave. Gedson Fernandes. Fernandes uzun bir top. Aykut. Galatasaray galibiyete gidiyor. Aykut Özer ve doksan dakika bitti. Galatasaray Sonunda bir simülasyonu kazanıyor. Beşiktaş'a iki sıfır mağlup olmuştu. Konyaspor'a bir sıfır mağlup olmuştu iki simülasyonda ve Gaziantep simülasyonu gelememişti ne yazık ki. Ve Galatasaray simülasyonda üç maçlık aradan sonra kazanıyor ve puanını on yapıyor. on puanla ikinci sırada Galatasaray. Gerçekten güzel bir maç oldu. Galatasaray oyuncu değişikliği falan yapmadı aslında bu maçta pek. E, gelin isterseniz e, Galatasaray e, bakalım Süper Lig'in otuz birinci haftasında, yani yarın Süper Lig'in otuz birinci haftasında ne olacak? Galatasaray ile Fatih Karagümrük yarın e, karşı karşıya gelecek ve bakalım yarın ne olacak? E, işte Borini ile Fatih Karagümrük'ün geldiği bir pozisyon Muslera çıkarmıştı. Ve bu yamada bir kez daha hatırlatayım için bu yamayı Portikal Net'ten indirebilirsiniz arkadaşlar. İçinde tezahüratlar var. Güncel, geçen sezonu transferleri, e, güncel stadyumlar e, ve üç stadyumda kar yağıyor. E, güzel bir yama ve Cüneyt Çakır hakem yüzü var ve hakem forması var. Onları da yapabilirsiniz. E, e, o, sonuçta zaten bu da bir yama, bu da bir oyun zaten. E, o zaman artık biz de videomuzun sonuna gelelim ve aranızdan ayrılalım. Akşam Kayserispor ve Fenerbahçe maçıyla birlikte olacağız.